Lan ver bunu lan. Maytabı yak lan.
Yak şu. Yak şu maytapları da.
Şunu bizi tutsun lan. Kadir pastayı sen tut.
Aynen pasta
Ey
Ses çıkmıyor.
sensin.
amına koyayım, bir boku yakamıyorum.
Hadi lan adam gel.
Lan mumu çıkar da tut.
Allah belanı hadi lan.
Lan yansana.
Bak geldi şimdi buraya hadi. Onu yak çabuk.
Lan yandı. Lan söndü.
Ana yanmadı lan. Yok dışarıda belli olmuyor. Hadi lan.
Lan hadi.
Hadi hadi tamam hadi.
Tamam al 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 konfeti para.
Gel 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 gel. Gel gel.
Mumlar söndü.
İyi ki doğdun Yusuf. İyi ki doğdun.
Oğlum ne yaptınız lan evi?
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Yusuf.
Ay.
Yusuf'u eşofmanla yakaladık. <laughs> Bak.
Çocuğu korkuttu. Ne oldu
<laughs> İyi lan becerdiniz patlatmayı.
Ha?
<laughs>
Çocuğu korkuttu.
Lan lan. Kardeşim doğum günü kutlu olsun. Lambaya bir şey olur diye lamba patladı.
Ha?
Dur lan dilek.
Durun Cengiz Yusuf.
Git sen de kızım.
Allah beni bu ciddiyetinden korusun.
Aynen. Git sen de aynen. Git sen de kızım. Hasta.
Dilek dile dilek.
Gel sen yavrum sen.
Al hadi. Hadi Göknur.
Hadi beraber kızım ha sen çekme.
Bir, iki, üç hadi.
Hadi beraber ha.
Ha.
Helal.
Bak kampa yazıya bak, özel yazdırdım.
Eyvallah. Cengiz.
Ha. Dedik abi orada konuşuyorsun dedik kimdir dedim yoldan geçiyorlar tam kalktı ki yola bakar.
Eyvallah.
Evet sizin girmez ya <laughs> çocuk da şok oldu.
Ver bana. Doğum günü kutlu olsun kardeşim.
Eyvallah kardeşim. Sağ olun.
Ha. Çocuk.